Serpil'in bu hologramda yansıyan görüntüsü aslında özünün öz, mor ışık dedik ya, öz bu beden de öyle değil mi?
Hı hı. Hı hı. Başka bir yerde değil.
Başka bir yerde değil. Yani benden o ilahi güç açığa çıkıyor diye defalarca anlattık ya.
Hı hı.
Yani bak bunu yaratıyorum hiç demedik.
Evet.
Ne dedik? O özün ilahi gücü benden açığa çıkıyor. Yapan o, ben değilim.
Hmm.
Benden murat eden o, benden dileyen o, benden düşünen o, benden bakan o.
Burası önemli bir çizgi hocam.
Tabii tabii.
Evet.
Hani o nedenle şimdi o renkler nasıl oluşmuş Serpil'de?
Hı hı.
Serpil işte doğmuş ya da işte bir film ya da hologram diyoruz ya, doğduğunu zannediyor diyelim. Bir sürü etiketler, tanımlar almış. Ve bir nevi aslında bir biyolojik robot oluşturmuş.
Evet.
Bu robot bendeki tüm verilerle oluşturulmuş. Ne onlar? Annemin hikayesini dinlemişim, babamın hikayesini dinlemişim, e, akrabalarımı dinlemişim, öğretmenlerim olmuş, arkadaşlarım olmuş, insanları görmüşüm, olaylara şahit olmuşum. Tanımlar, zanlar, tanımlar, inançlar, düşünceler derken ben birçok rengi bünyemde ne yapmışım? Toplamışım. Yani bir veri tabanım oluşmuş. Serpil'e ait bir veri tabanı.
Hı hı.
Dolayısıyla dışarıdaki bu dış alemi de Allah'ın o ilahi gücüyle dışarıda var ediyoruz diyorum ya. Dışarıdaki o var ettiği alemi de ya da bu görüntüler dünyasını da o kodlara göre, o zanlara, o tanımlara, o kendi bilgi tabanındaki verilere göre yapıyor.
Hı hı.
Yani o örnek, para kazanmak zordur, ben hiç e, uzun sağlıklı bir ilişki kuramıyorum diyorsa o onun kodlarıdır ve bir şekilde geriye dönük yaşadıklarıyla ya da şahit olduklarıyla, da anneden babadan sürükledikleriyle ne yaptı? Oluşturulmuştur. Dolayısıyla onun yaratımına, dışsalına sürekli ne yapacak perdesine? Bu yansıyacak. Ve projeksiyondan o yansıyacak.
Projeksiyondan yansıması gibi
Çünkü veri tabanında o var.
o var. Ne varsa o yansıyacak aslında.
Hangi renk varsa dışarıda onu yansıtacak.
Hı hı.
Şimdi o zaman ne yapacağız? Bak şimdi biraz önce de aynalardan bahsettik.
Evet.
Ben bakıyorum hayatıma, hep aynı döngüyü görüyorum.
Hmm.
Para geliyor ve gidiyor. Bir kenarda para biriktiremiyorum.
Aynı film oynuyormuş gibi o zaman.
Sürekli bak aynı kaseti koyuyorsun, aynı film oynuyor.
Hı hı.
Niye? Çünkü benden sürekli aynı renkler Aynı alemi ya da aynı filmi yansıtıyor, açığa çıkarıyor.
Düşünce. Çünkü aynı renkler aynı düşünceyi çekiyor.
Evet.
O düşünceler de karşımıza.
An be an. Yani bir de zaman yanılgısı içindeyiz.
Hmm.
Hani bu e, hologram dünyasında diyeyim, bu biyolojik robot sanıyor ki bir zaman geçiyor. Halbuki o mor ışığın olduğu yerde zaman ve mekan yok.
Yok.
Anda her şey diyoruz ya. Fakat burada biz bir zaman ve mekanla sınırlı varlıklar olduğumuz için aslında olan biz andayken, şimdi biraz buna derin bir şekilde düşünen herkes aslında idrak edebilir. Ben hep andayken çok açık gibi görünen fakat idraki o kadar kolay olmayan bir şeyden bahsediyorum.
Hı hı.
Ben hep andayken aslında görüntüm değişiyor sürekli. Bir bu geliyor, başka bir görüntü, başka bir görüntü. Sabitte devamlı ben varım. Buradan şöyle bir şeyi düşünebiliriz değil mi? Merkezde hep ben varım. Ben varsam görüntü var, ben yoksam hiçbir şey yok.
Evet.
Yani ben varsam bu dünya benden yansıtıyor, olaylar, insanlar yürüyor, bir olaylar oluyor gibi görünüyor ama ben yoksam hiçbir şey olmuyor. O zaman neye uyanacağım ben? Yavaş yavaş. Bu dış dünya dediğim sürekli bendeki renkleri yansıtıyor. Benim örnek, mor ışığım çok az, çok zayıf, çok cılız. E dışarıya kıtlık bilincim yansıyor. Çünkü mor ışık varsayalım ki en tepedeki renk olsun, bolluk bereketin de rengi olsun. Fakat bende çok cılız. O cılız renkte dışarıya cılız yansıdığı için, cılız bir frekansla yansıdığı için iki frekansı beni hayatta tutacak kadar para getiriyor.
Cılız frekansla geliyor. <laughs> Aa.
Ama ben fark ettim. Nereden fark ettim? Aa, hayatıma birisi giriyor, bir kadın ya da bir erkek, cimrilik yapıyor.
Hmm.
Örnek. Ya da işte kendi annem babamı düşünüyorum. Biri biraz el açık gibiydi ama öbürü cimri gibiydi. Ya da kıtlık bilincindeydi.
Hı hı.
İşte kardeşlerime bakıyorum. Biri öyle kıtlık bilincinde gibi, birisi biraz daha rahat. İşte kendime bakıyorum. Kendimde. Burada da böyle bir karışıklıklar oluyor. Yani mesela e, dün bir e, Amerika'da yaşayan kuzenimle konuştuk. Bir şeyden laf açıldı. Para biriktiremiyorum dedi. Gelen olduğu gibi gidiyor Serpil abla dedi. İşte ben de kıtlık bilinci mi var dedi.
Hı hı.
E ben tabii onu çocukluğundan beri tanıdığım için hayır dedim. Çünkü onun varlık bilincinde olduğunu biliyorum ben. Sen varlık bilincindesin. Çünkü ben seni biliyorum. E peki neden böyle oldu? Yani neden işte geldiği gibi gidiyor gibi bir şey söyledi. Ben de dedim ki çünkü burada böyle bir kodun var. Evet, para geldiği gibi gidiyor. İki, muhtemelen Amerika'ya yerleştiğin için orada farklı bir frekans daha yaymaya başladın. Gerçi eşi ve çocuğuyla yerleşti ama farklı bir frekans daha yaymaya başladın. Bir düşün bakalım sence ne olabilir o dedim. Bir an böyle fazla düşünmedi. üç beş saniye durdu.
Burada tekiz. Şimdi Türkiye'de değiller ya, burada yalnızız.
Hmm.
Bu düşük bir frekans. Yani şey gibi, ben tekim ve ayakta kalmam lazım. Burada devamlı işte paralı olmam lazım, güçlü olmam lazım gibi.
Güçlü olmam lazım. Konfor alanından çıktığı için de bu duyguya girmiş olabilir mi hocam?
Tam o. Tam o. İşte mesela onu yakaladık.
Hmm. Hı hı.
Velhasıl şunu demeye çalışıyorum. Demek ki bu dış filmim ya da benim hayat hikayem dediğim şey, daha önce de anlatmıştım. Aslında benim yüzlerce olası alanımdan birkaç tanesini harekete geçirmemden başka bir şey değil. Yani bu benim dünyam dediğim sürekli bir frekansı beynim çözmüş göstermiş. Sürekli bir frekansı beynim çözmüş, yani kendi içimde görüyoruz bu rüyayı. Onu girmeyeceğim, onu tek başına bunu ayrı bir şeyde anlatmıştık.
Tamam, başka bir yayında.
Kendi beynimin içindeki bir rüyayı görüyorum.
Peki hocam, şimdi burada burası çok önemli. Çünkü diyorsunuz ki sonsuz olasılıklar arasında sadece iki üç frekansa takılıyorum ve onu görüyorum.
Evet.
İşte kıtlık hep kıtlıkla gidiyor. Ee, eşle ilgili sıkıntıysa o hep onunla güvensizlikle ilgili gidiyor. Üç tanesini alıp hep aynı şeyleri yaşıyorum, aynı duyguya giriyorum, aynı filmi izliyorum diyorsunuz.
Evet.
Halbuki sizin bir sürü seçeneğiniz de var diyorsunuz ama onlara hiç ulaşamıyoruz. Bu renklerimizi yok ettikçe, işte onları o paletten çıkardıkça bu sefer farklı olasılıklarımızı da mı alanımıza çekmeye başlayacağız?
Hı hı. Evet. Bu sefer şöyle oluyor, aynı örnekten gidiyorum. Herkes ilk önce kendi hayatına baksın ve şöyle desin. Ben bu yaşam filmimde en çok hangi rengi görüyorum?
Hı hı. Hmm.
Neyi görüyorum? Kızgın insanlar mı görüyorum?
Korku mu? Evet.
Telaşlı, kızgın. Korkan insanlar mı görüyorum?
Sürekli suçlanıyor muyum? Suçluyor muyum? Kendimi mi suçluyorum mesela?
Çaresiz insanlar mı görüyorum?
Evet.
Kıtlık bilincinde olan insanlar mı görüyorum?
Hı hı.
Dediğin gibi sürekli suçluluk hisseden insanlar mı filmime giriyor?
Sürekli şikayet edenler mi?
Şikayet edenleri mi görüyorum?
En çok neyi görüyoruz? Önce bir ona odaklanalım.
En çok ne görüyorum bu filmimde?
Hı hı.
Çünkü niye? Bu sana şu ipucunu verecek. Diyecek ki sen şu anda bu kanal ya da bu frekanstan yayındasın arkadaş.
Hı hı.
Yani sen bu yayını yapıyorsun. Senin filmin sana onları gösteriyor.
Hı.
Ve ben o kişiyi mesela sorsam, bana hayatının özetini anlat, en çok hangi rengi görüyorsun desem, o da hemen ilk aklına gelen şeyleri söylese, mesela anlattığı şeylerden şunu bile hemen söyleyebilirim. İzlediği televizyon kanalını bile söyleyebilirim.
<laughs> Evet hocam.
Evet. Yani bu kanalı izliyor musun?
Dizisine kadar söylersin.
Evet. Bu diziyi izliyor musun? Evet. Söyleyebilirim. Çünkü onun en çok hangi görüntüleri ürettiğini bilirim.
Hı hı.
Ya da işte iş ortamını sorarım. Oradan da yakalarım.
Diziyi bile izlemesi tesadüf değil diyorsunuz çünkü.
Tabii ki, tabii ki tesadüf değil. Yani sen neyi görüyorsan, neyi görüyorsan en çok, arka veri tabanında en çok o görüntüyü oluşturuyorsun. Basit bir örnek.
Sen deniz gören bir iş yerinde çalışıyorsan ve senin veri tabanında sürekli denizli görüntüler çoksa sen dışarıya deniz gören bir evi e, satın alarak yansıtabilirsin.
Hı hı.
Çünkü veri tabanı deniz gören evlerle ya da iş yeriyle dolu örnek.
Hı hı.
Ama senin veri tabanında eğer kıtlık bilincine dair örnek haberlerden görüntüler varsa sen mütemadiyen sosyal medyada da sokakta da onları göreceksin. Yanına gelip de iki kişi oturduğunda da sana konuşarak gene o görüntüleri zihninde açtıracaklar.
Of. Neyi depoladıysak önünüze o düşecek.
Onu görüyorsun.
Bu kadar diyorsunuz yani.
Evet.
Nokta.
O yüzden kişi diyecek ki ben en çok dışarıda neyi görüyorum?
Ne görüyorum?
Sıkışmışlık mı? Örnek çaresizlik mi? Acı mı?
Hı hı.
Yoksa hakkımı yiyen insanlar mı var diyorum.
Hı.
Dediğim gibi suçluluk mu, kıtlık mı? Hep bir, bir dikkat edecek. Sonra diyecek ki peki tamam ben anladım ne gördüğümü, en çok hangi rengi gördüğümü. İşte Serpil Hoca'nın videosunu da izledim.
Bu bundan dolayıymış.
Ben sürekli bunu yansıttığıma göre bu demek ki bende bu frekans var ki filmime yansıyor.
Hı hı.
Bak bu, bu yüksek bir farkındalıktır.
Çok. Gelelim çözüme o zaman hocam.
Evet. Fark ettim. Benim dış filmimde en çok işte kıtlık bilinci çıktı.
Hı hı.
Ya da işte kızgınlık çıktı ya da değersizlik çıktı.
Aslında en büyük şey siz şu anda anlatırken farkındalık zaten hocam.
Evet.
yüzde doksan onu fark edip kendini o alandan çekmeye başlamakta değil midir?
Tabii ki. O, o zaten şey yapacak.
Çözüm aslında.
Gözünü kapatacak. Gün içinde aile ya da iş ortamı çalışıyorsa, arkadaş ortamı hepsine bir bakacak.
Hı hı.
Eğer böyle huzurlu ve keyifli ortamlar görüyorsa zaten sorun yok.
Hı hı.
Böyle sevgi dolu bir aile, sevgi dolu arkadaşlar, keyif aldığı seyahatler, toplantılar, bir şeyler görüyorsa zaten orada bir sıkıntı yok demek ki e, mora yaklaşmış.
Hı hı.
Yani üst frekanstan yayın yapıyor.
Akışta.
Ama bunları göremiyorsa ki birçoğumuzun hayatında benzer eksik gedikler var.
Evet.
Diyecek ki ben demek ki ilişki tarafında işte kahverengi yansıtıyorum. Değersizlik demiştik ya oraya.
Hı hı. Hı hı.
Ya da işte atıyorum güvensizlik yansıtıyorum. Yani projeksiyonumda bunu görüyor. Mesela aldatmalar çok görüyor olabilir. Mesela dizi izliyordur, aldatma. Ya sen diziyi izlerken orada bir kadın adamı ya da adam kadını aldatırken ya da aldatmak üzereyken bile şöyle olmuyor musun? Üf, yapma ya. Niye yaptın ki? Ne yapıyorsun o anda?
Adama gıcık oluyorum mesela. <laughs> Evet.
Frekans yayıyorsun.
Senin bilinçaltın bir film izlediğinin farkında mı? Sen o anda kendin aldatılıyormuş gibi frekans veriyorsun.
Halbuki film,
Film.
biliyorum gerçek değil ama ona rağmen
Evet. Ama senin hep diyoruz beynin bilinçaltın
hayalle gerçeği ayırt etmiyor.
ayırt edemiyor. Aslında doğruyu da biliyor çünkü şu görünenin de zaten bir hayal olduğunu biliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bunu bilmediği için, bilmediğimiz için bir gerilim filminde korkmuyor muyuz?
Duyguya giriyorum.
Kalbimiz çarpmıyor mu?
Evet.
Niye? Beynim onu gerçek olarak algılıyor.
Evet.
Bilmiyor ki.
Böyle bir adama kızabiliyorum mesela.
Evet.
Duyguya giriyorum.
Evet. İşte o yüzden bir bak. Mesela çok gerilim filmi mi izliyorsun?
Hmm.
Örnek. Ya da çok tartışmanın, rekabetin, insanların birbirinin ayağını kaydırdığı ortamlarda mı bulunuyorsun?
Ajitasyon.
Hiçbir şey tesadüf değil.
Hı hı.
Niye oradasın? Her şeyden önce o sorguyu da yap. Sonra bulduğun anda hani ben demek ki şu anda benden bu renk yansıyor ve onun için hayatımda bunu görüyorum dediği anda kişi ne yapabilir? Orada o yansıttığı şeylerin kendinden yansıdığını bildiği için orada bir duracak.
Hı hı.
Bir duracak. Ve ne dedim? Serpil bir robot dedik değil mi? Bir veri tabanı oluşmuş.
Evet.
İşte tanımlar, zanlar, işte ben Serpil'im demiş, bilmem kimin kızıyım ya da birinin eşiyim, birinin sevgisiyim, birinin çocuğuyum, ben anneyim, ekonomistim, doktorum değil mi?
Arşivini doldurmuş bunlarla.
Bak arşivi doldurdum.
Evet. Hı hı.
Artı işte e, çalışkanım, bencilim, dürüstüm, dağınım tanımları da oluşturdum.
Hı hı.
Hayata dair tanımları da oluşturdum. Binlerce tanımları oluşturdum, bir veri tabanı oluşturdum mu?
Hı hı.
Diyeceğim ki hayatımın hangi tarafında sıkıntı var? Örnek. Oradaki sıkıntı benden yansıdığı için bendeki o veri tabanının içine gireceğim. Veri tabanının içine girip oradaki bir zannı ya da inancı ya da korkuyu bulacağım. Bilinçaltına bağla demiştik, oraya getirdim. O kodların tam tersini yazacağım.
Tersini koyacaksın.
Tam tersini. Çünkü sistemi şu kadar basit işlediğini gördüm.
Bu kadar kolay yani. Hı hı.
Düşünüyorum, hissediyorum, inanıyorum, korkuyorum, değil mi?
Evet.
Tak yansıyor, tak yansıyor. Bir şey söylüyorum, yansıyor. Bir şey söylüyorum, yansıyor. Bak bu kadar basit. Bu bu kadar basitse o zaman ben kendi veri tabanımı iyi bilmem gerekiyor.
Hı hı.
Tabii onun içine nasıl derin gireceğiz? O yine ayrı bir başlık konusu. Belki bir teknikle biraz daha o tarafı da uzun anlatırız ama burada minik bir tüyo belki verebiliriz. O da şu olur.
Bir ilişki ya da parayla ilgiliyse eğer, kişi bilinçaltında ne olduğunu e, anlamaya çalışıyorsa hemen kendine şunu sorsun.
Hı hı.
Bu ilişki ya da aşk ya da para dendiğinde, birisi bana dediğinde aklıma ilk ne geliyor? İlk. Hangi görüntüler geliyor? Hangi cümleler geliyor?
Hı hı.
Niye? Çünkü muhtemelen ilk sinyallerimi öyle yayıyorum ben. İlk cümlelerim.
İlk aslında inandığımız şey aklımıza ilk gelen diyorsunuz.
Ya da şöyle desin. Çok kafa dengi bir arkadaşla otursam, arkadaş bana sorsa parasal durumumu, ben ona bunu nasıl tarif ederdim parayla ilişkimi?
Hı hı. Hı hı.
Nasıl anlatırdım? Ya da aşkla ilgili bir şeyi nasıl anlatırdım?
Ha, öyle düşünürse eğer
Çok rahat bir arkadaşım, çok samimi ve güvendiğim bir arkadaşıma içimi döküyorum. Şöyle düşünün. Ona içini döküyormuş gibi bir deftere yaz. Deftere yazarken her bir cümleni şöyle düşün. Bu bir sinyalmiş. Bu kendi kendini gerçekleştiren bir kehanet, bir kodmuş. Demek ben bunları söylüyormuşum devamlı ve hayatıma bunları çekiyormuşum.
artık çıkarsın.
Artık çıkarsın değil, kesin çıkarsın.
<chuckles>